Adamlar kendi Discord'larını koymuş ya.
Hi, enjoy Presence Deals, the easiest and cheapest way to remodel your home and life right away.
Bu arada galiba planımız şöyle.
Open 7 days a week, 24 hours a day, depending on
Markete giriyoruz. Marketten eşya çalmayı deniyoruz.
Bu tipsiz şey ben miyim?
Evet. Kanka ben Lil Kayra. Ben Lil Kayra olmuşum abi. Mikrofon sesini arttır derken benim sesim az mı geliyor şu an? Benim şu an sesim az mı geliyor? Onu anlamadım. Sen ne?
Sesin bana normal geliyor. Onu diyorsun.
Yok yok chat'e sordum. Sesim az geliyorsa ona göre şey yapayım.
Kapı açılmıyor.
Kanka galiba anahtar olacağız.
Gel gel gel.
Oğlum. Ha. Çığlık için diyor. Allah Allah. Oğlum bu kadar da çığlık atmamı isteme lan. Kanka bu nereye açıyorum? Dur safety.
Kaydı.
Efendim.
Telsizden konuş.
Telsiz nerede? Neyle alıyorum telsizi?
R'ye bas.
Alo.
Yukarıda ne var?
Oğlum korktum. Vızıltı gün. <laughs> Vızıltı gün. Kanka seni nasıl alacağım ben oradan?
Kanka aşağı in, kapıyı aç, ne bileyim.
Tamamdır. Kanka bir yer buldum, gidiyorum. Galiba buldum kapı açma yolunu. Açıldı mı?
Açıldı.
Gitme gitme oradan.
Burası mı senin kapıyı açtın?
Aha aynen burası. Bunu ittirdim böyle. Daha da ittireceğim galiba. İleride bir yer daha var. Yardım etsene az bir ittirmeye. Yo, buraya bu kadar itiliyor galiba. Sen beni daha demin nasıl çıkarttın?
Kapıda tıklama yeri vardı.
Ha, burada yok.
Bunu açmamız lazımmış. Öyle diyor görev.
Metal kepengin kaldırılması gerekiyor. Kabloları takip edelim abi. Dur.
Bu gel. Warframe'den almışlar.
Senin sesin arada bir gidiyor, arada bir yükseliyor, bir arada azalıyor. Anlamadım ama. Kapı açıldı. Kapı açıldı, gel gel. Şey, kapı açıldı. Çıkarım tamamlandı diyor. Çıkış işaretlerini takip edelim. Find the exit sign. Okey. Okey burada.
Fuse buldum ben.
Canın gitti mi?
Canım gitti. Evet.
Pardon kanka, gel o zaman.
Not this way diyor. Kesin bir şey var ama orada.
<laughs>
Yokmuş.
Dur. Dur dur oğlum, daha oyun başlamadı. Bir dakika durun chat, durun. Patlayacağız birazdan. Ne yapıyorsun kanka? Burada bir yer var, yukarı çıkma yeri. Living room. Beyler şu an Ikea'dayız, tamam mı? Ikea'yı soyuyoruz abi.
Kayda yerde kırık varsa basma üzerine ses yapıyor.
Tamamdır, denedim. Kanka niye? Oo, çok kötü mekan. Başka hiçbir şey yok.
Ha, geriye mi atmış?
Oğlum sen niye bir yakından konuşup bir anda uzaktan konuşuyorsun oyunda ya? Gel bak, mekan burası kanka. Gel bak burada.
Push to talk aldım da push to talk'ta ben kesin yakalanacağım ya. Bir dakika, burası orası mı ki? Evet orası. Sen git bak bakayım.
Okey, gidiyorum.
Değiştir. Birinciyi değiştir.
Ne oldu?
Hiçbir şey değişmedi. Bir daha bas.
Bir şey oldu mu?
Hiçbir şey olmuyor. İkinciyi değiştir. Tamam. Sol üstü yıldız oldu. Tamam. Diğerlerini üçüncüyü değiştir.
Tamam.
Bir dakika. Bir daha üçüncüyü bir değiştirir misin? Kanka elim
Değişti mi?
Hiçbir şey değişmiyor. Ha bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yukarıdaki şey mavi yuvarlak top oldu.
Tamam. 11 köşeli yıldız mavi. Öyle olunca söyle bana.
Okeydir. Bir köşeli yıldız dedi.
Şu an mı?
Kanka sayıyorum. Çok fazla var. 2, 4, 6. Bir ağlama sesi duyuyorum. Bir dakika.
O zaman diye düşünüyorum. Ne değişti?
Yaptın. Gel buraya. Kapı açılıyor. Adam var burada.
Okey. Bak sana saçmalığı göstereceğim. Kapıda gel. Kapıya gel. Kanka tuşlar şöyle çalışıyor. İlk tuş sol üstü, ikinci tuş sağ üstü, üçüncü tuş sol ortayı, dördüncü tuş sağ ortayı, beşinci tuş da şunu açıp kapıyor. Şey değilmiş, soldan sağa değilmiş yani.
Okey.
Böyle bir onu
Biri Karan. Biri ağlıyordu burada.
dur bekle. Yeteneğim de olmamış. Da az önce bastığımda yeteneğimi buralarda yaratık görmedim.
Bu ne? Burada bir şeyler var.
<laughs> Tam bir Gollum'sun. <laughs>
<laughs> Karan bir ses ben mi duyuyorum oğlum bir tek?
Benim arkadan geliyor olabilir mi?
Hayır, ileride bir şey var. Bak, bak orada. Bak geliyor, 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 geliyor.
Breach'te bir şu.
Bunu yer bırak bana.
Kapıda kapıda içeri gir.
İçeri gir, içeri gir. Sakin sakin.
Siktir. Bakacağım.
Kapının dışında, diğer tarafta. Yeteneğimi bastım. Kayra.
Efendim.
Bak, baktığım yönü görüyor musun?
Tamam.
Orada bir tane zombi var.
Bizi mi gördü o? Bakın bizi gördü o. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Stun attım ona.
Yanımdan gitsin diye bastım.
Ha, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Wire cutter aldım.
Ben de.
Tamam.
Buraya elektrik koydum trap.
Bak önümüzde şurada.
Zombi o.